360'ı açacağız. Mafra aç.
Monster kill. Double kill. Triple kill. Maniac.
İşte başlıyoruz.
Aha, başlıyor.
Harika görsel yanılsama oyunu başlamak üzere. Emniyet kemerlerinizi takın ve bir şeylere tutunun.
Arkaya bak.
Çünkü şimdi eğlence vakti.
Ben ananı satayım. Oo.
Şu çiçeklere baksanıza, ne kadar da güzeller değil mi?
300 Deniz 360 yapacaksınız.
Özellikle soluk gri fonun önünde harika durmuşlar.
Tableti böyle döndürün.
Neyse, şimdi çiçeklerin ortasındaki turuncu renkteki yuvarlaklara dikkat edin.
Telefon da olabilir. Tableti böyle döndürün. Olabilir. Ben döndürüyorum tableti.
Boyutları farklı mı? Öyle olduklarını düşünüyorsanız <laughs> yeniden bakın. Çünkü birbirleriyle tam olarak aynı boyuttalar.
Ben buradan gidiyorum mu buradan?
Farklı görmenize neden olan şey etraflarındaki yaprakların boyutu.
He, buradan.
Büyük yapraklar merkezdeki yuvarlağın daha küçük gibi görünmesine yol açıyor. Ancak yaprakları zihninizde yok ederseniz orta kısımların aynı boyda olduğunu görebilirsiniz.
Anladım. Ne zaman?
Sıradaki odaya geçiyoruz. Sizce buradaki duvarlar düz mü değil mi?
Bu ne oğlum?
Eminim duvarları biraz dalgalı görüyorsunuzdur. Girintili çıkıntılı gibiler değil mi? Bu etki zıt renklerin birleşmesinden, gradyanlardan ve büyük karelerin içindeki küçük karelerden kaynaklanıyor.
Arkadaşlar şimdi
Renklerdeki sert geçiş de algımızı bozuyor ve karelerin küp gibi üç boyutlu görünmesine yol açıyor. Oysa tüm duvar tamamen düz.
buradan gidiyor. Ne oluyor lan?
Şimdi gözlerimizi biraz dinlendirelim ve bu güzel manzaranın tadını çıkaralım.
He, kapı açılmıyor. Aha, bizim köy. Bir daha gidiyor.
Ah <laughs> neyse. Şimdi cehennemin dibine gidiyoruz. Kendinizi sıradaki odaya hazırlayın ve gözlerinizi dört açın.
Tövbe.
Çünkü buna ihtiyacınız olacak. Bir önceki odada duvarların dalgalı olduğundan bahsettiğimi hatırlıyor musunuz?
Ananı satayım.
Unutun gitsin.
Ananı.
Dalgalı diye ben buna derim. Gözlerinizi tek bir noktada sabitleseniz bile desen hareket ediyormuş gibi görünür ve bakışınızı başka tarafa çevirdiğiniz anda başınızın dönmemesi işten bile değil. Hem kareler hem de noktalar zıt renklerden oluştuğu için beyniniz bu verileri yeterince hızlı işleyemiyor.
Baba. İki koymuş.
Şimdi önümüze bakacak olursanız bu tünelde iç içe geçmiş birçok renk olduğunu görürsünüz. Spiral şekilde hareket ediyorlar üstelik.
Nasıl çok güzeldi ya.
Peki hangi renkleri görüyorsunuz? Ben söyleyeyim. Burada sadece mor, turuncu ve yeşil renkler var. Bu kadar. Sadece 3 renk.
Nasıl?
Eğer mavi ya da pembe görüyorsanız gözleriniz sizi aldatıyor demektir. Bu diğer iki rengin ortaya çıkma nedeni ise tünelin boyanmış olduğu renklerin birbirine karışmasıdır. Birkaç saniye boyunca yeşile odaklanır ve ardından beyaz bir yüzeye bakarsanız mor renk görürsünüz. Ancak hızlı şekilde hareket ettiklerinden dolayı zihninizi farklı renkleri birleştirmesi için kandırırlar.
Oğlum bu gitmiyor ki. Ha, şimdi bir tane basacağız.
Burası mükemmeliyetçiler için küçük bir işkence odası gibi. Gerçi pek küçük değil.
Oğlum.
Neyse, duvardaki desenlere dikkatlice bakın.
Bu ne?
Sadece bakın. Birkaç saniye daha. Eğer çizgiler birbirine paralel değil gibi görünüyorsa dikkatlice bakmıyorsunuz demektir. Zihninizden küçük çizgileri kaldırırsanız kalan ana hatların birbirine paralel olduğunu görebilirsiniz.
Hatta bir beyaz var, bir sarı var, bir soğuk var.
Bu etkinin sebebi zihninizde az önce kaldırdığınız kısa çizgilerdir.
Arkadaşlar çok güzel bir
Ama siz muhtemelen ilk seferde doğru tahmin etmişsinizdir.
Bu ne lan? Tuvalet mi?
Şimdi tekrar kısa bir mola verelim.
Tuvalet burası.
Ama bu sefer size başka bir göz yanılsaması göstereceğim. Bu odada sadece bir obje var ve büyük resmi bir kez gördükten sonra görmemeniz imkansız hale gelecek. Odanın ortasında duran basit bir sütuna benziyor, değil mi? Şimdi kenarlarına bakın ve tuhaf bir şey görüyor musunuz söyleyin. <laughs> Evet, sağ ve solda iki yüz birbirine bakıyorlar. Üstelik hangi açıdan bakarsanız bakın. Şimdi bu görüntüyü zihninizden silmeye çalışın. <laughs> Yapamıyor musunuz? Ben de. O zaman diğer odaya geçelim.
Yavaş yavaş gidiyor.
Tamam, bunu zaten daha önce gördünüz. O nedenle ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Burada üç renk var. Beyaz, mor ve yeşil. Ancak görüş açınızın biraz dışında kalan bir renk daha var.
Beyaz da var. Beyaz dedik arkadaşlar.
Yorumlarda hangi renk olduğunu benimle paylaşın.
Ha dedi.
Ben şahsen pembe görüyorum. Yoksa mavi mi? Yok yok, kesinlikle pembe. İşte şurada görüyor musunuz? Tam şey... Neyse. Pekala, şimdi karşınızda duran şekle bakın.
Bu ne lan?
Rayların vardığı noktanın çevresindeki gri çerçeveye dikkat edin. Sizce bu gri çerçevenin sol ve sağ tarafının tonları aynı mı yoksa farklı mı?
Roblox mu?
Ortadaki sütun aşağı indiğinde iki tarafında aynı olduğunu görüyorsunuz. <laughs> Güzel numara değil mi? Bu arada eğer merak ediyorsanız diğer duvarlarda bulunan gri renkler de tam olarak aynı tona sahipler.
İkinci Roblox gibi lan arkadaşlar.
Bu tuhaf koridoru da arkamızda bırakıp yeni odamıza geçelim.
Aa,
Anıtkabir'e benzeyen yapıyı gördünüz mü? Şimdi bu görseli daha iyi incelemeniz için sağa ve sola doğru hareket edeceğim. Bu göz yanılsamasına dikkatlice baktığınızda siz ne tarafa giderseniz onun da sizinle birlikte hareket ettiğini görürsünüz. Nerede durursanız durun size bakan gözleri olan resimleri hatırladınız mı? İşte burada da aynı etki söz konusu. Bunun altındaki sebepse perspektifin zekice kullanımıdır. Sütunlar yanlara doğru kısalıyor ve zıt renkteki beyaz ve siyah şeritler görselin öyle olmamasına rağmen üç boyutlu gibi görünmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu desenler nereden baktığınıza bağlı olarak hem piramit hem de çukur gibi algılanabilir. Biz yine de gözlerinizi çok zorlamayalım ve sonraki odamıza bakalım. Bu seferki göz yanılsamasında olmayan bir rengi görmeye çalışmayacağız. Fakat yine de dikkat etmeniz gereken bir renk var. Yeşil.
lan.
Şeritleri görüyor musunuz? Yeşil rengin yanında hangi renk varsa ona göre daha açık ya da daha koyu bir tona sahip oluyor gibi. Duvarlardaki baskın renk beyaz olduğu için şimdi önünüze bakın. Fakat duvarlara odaklanmayın. Gerçi çok güzel olduklarını söylemeden geçemeyeceğim.
Bu ne lan? Anıtkabir gibi.
Karşıdaki geçidi görüyor musunuz?
Ananı satayım.
İki tarafı birbirinden ayrılmış gibi görünüyor değil mi?
Anıtkabir gibi.
Peki ortadaki sütunu kaldırırsak ne olur? <laughs> Evet, bu geçit aslında tek parça ve sütunun kalkmasıyla bunu siz de rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Nerede?
Ve bir kez daha yeşil renk gözlerinize oyunlar oynuyor. Buradaki aynı resmin farklı desenlere sahip olanı.
Bunu kapattı mı?
Aslında yeşilin farklı tonlarını görüyoruz, değil mi?
He.
Yani soldaki yeşil daha açık bir tondayken sağdaki yeşil daha koyu. Ancak aslında öyle değil. Farklı tonda görünmelerinin sebebi ise zıtlık. Çünkü sol taraftaki yeşil renk siyah şeritlerin üzerinde oyunlar oynuyor.
Hadi la.
Ve işte bu kadar. Yanılsamalarla dolu göz alıcı yolculuğumuzun sonuna geldik.
Oğlum çok güzeldi.
Umarım hepiniz güzel zaman geçirmişsinizdir.
Hadi.
<laughs> Benim biraz midem döndü de.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.